Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle misafir sofralarını süsleyen çok lezzetli brokoli salatasının tarifini paylaşacağım. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi malzemelere geçelim. Brokoli, 1 adet havuç, 1 kase yoğurt, 1 tatlı kaşığı mayonez. Ben sarımsaklı kullanacağım ama siz normal mayonez de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı dereotu, 2 diş sarımsak, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay bardağı mısır, 1 çay bardağı ceviz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, üzerine gezdirmek için de bir miktar zeytinyağı kullanacağız. Tenceremi ve tavamı ocağıma aldım. Altlarını da yaktım. Şimdi kaynar suyumuzun içerisine brokolilerimi ekliyorum. Tavamın içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum. 1 adet rendelenmiş havucumuzu ekliyorum. Havuçlarımızı iyice kavuracağız. Havuçlarım kavruldu. Şimdi havuçlarımın soğuması için onu ayrı bir kaba alacağım. Brokoli ve havuçlarımın soğuması için ayrı bir kaba aldım. Şimdi soğumasını bekliyorum. Brokoli ve havuçlarım soğudu. Şimdi bir kasemin içerisine bir kase yoğurdumu ekliyorum. 2 diş sarımsağımı ekliyorum. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiberimi ekliyorum. 2 yemek kaşığı doğranmış dereotumu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar mayonezimi ekleyeceğim. 1 çay bardağı cevizimi ekliyorum. 1 çay bardağı mısırımı ekliyorum. Havuçlarımızı ekliyorum. Ve brokolimi ekleyeceğim. İyice karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alacağız. Ve son olarak üzerine zeytinyağı gezdireceğiz.